Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. Marmara sunucusunun ellinci bölümüyle karşınızdayım. İyi seyirler dilerim. Şimdi abi şu zırhımızı bir artı yediye deneyeceğiz. Parçamenle bunu artı yediye deneyeceğim. Eğer ki artı yediye geçerse kaskımızı artı dokuza deneyeceğiz. Zırhımızı da artı sekize deneyeceğiz. Bakalım inşallah geçirebiliriz. Buradan bir tane artı sekize bile ayrılsam veya artı dokuz yaparsak kaskı hepsine okeyim. Şöyle abi ama önce zırhın bir artı yediye geçmesi lazım. Zırh yandı bile. Şöyle bir tur daha bir artı altı deneyelim o zaman. Artı altı geçti ama titan dioksit yok. Öyle bir sıkıntımız var. Hemen bir titan dioksit alıp geleyim. Hemen tekrardan şöyle bir artı yedi deneyelim. Geçer misin kardeşim? Bir en azından artı sekiz deneyelim. Yok abi. Yine geçmedi. Parşömen bitti. Bir tur kutsama kağıdıyla acaba artı altı yapar mıyız? Yapamadık. Artı beş. Aha artı beş oldu. Artı altı gelir mi tekrardan? Yok. Hadi oğlum bir daha artı beş ol. Yok, malzeme yokmuş. Artı dörde kadar düştü. İnşallah batırmaz bizi bu zırh. Abi bir iki yüz tane ay ışığı açacağım şimdi. Hem bunun içinden çıkan büyülü bakırlar lazım olacak bize. Hem parşömenler, hem yaşamlar, hem kritik delici falan hepsi lazım olacak bize. Ben hemen şu iki yüzlüğü bir açıp geleyim. Şöyle bir bakalım. elli dokuz tane kritik isabet, yetmiş iki tane de delici isabetimiz var. Bakalım kaç tane atacak. Hani parşömen için açıyorum ama en önemlisi de aslında bunlar. Bakalım kaç tane çıkarabileceğiz abi. on iki tane parşömen, on dört tane de büyülü bakır çıkardık. Onun dışında da kritik delicilerde yetmiş tane kritik, altmış tane de delici çıkmış. Yani fena değil abi. Artı altı yaptım tekrardan zırhı. Biraz bir uğraştırdı. Şöyle bir artı yediye deneyelim bakalım, inşallah artı yediye geçiririz. Çok güzel abi, artı yedi oldu. Şimdi o zaman asıl yere geldik. Asıl büyük bomba burada abi. Hem kaskı artı dokuza deneyeceğiz hem de zırhı artı sekize deneyeceğiz. Bir tanesi geçse bana yeter açıkçası. Yani tabi seçebilecek olsam zırhın geçmesini isterim. Şöyle abi ilk kaskı demircinin el kitabıyla deniyorum. Dediğim gibi inşallah zırh geçer, kask yanar. Çünkü kaskın malzemeleri çok ucuz ve geçiyor yani. Bu kaskı basmak zor değil. Ama zırh zorlar bizi. Tabi bu da geçsin, hiç fark etmez. Şöyle yapıştırıyorum kaskı ama malzeme yokmuş. Nasıl malzeme yok ya? Parmak kemikleri sekiz tane istiyormuş. Ben de iki tane sarıp iki tane almıştım. Dur hemen alıp geleyim abi. Aldım bu sefer malzemeleri, geldim. Abi inşallah geçer ya. Vallahi bak hiç zorlama bizi. Geç. Gerçekten demircinin el kitapları falan hepsi çok pahalı itemler. Şu an piyasası falan arttı iyice. Şöyle o zaman kaskı yapıştırıyorum. Kaskı yaktık. Kaskımız artı yedi oldu. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Şöyle zırha bakalım. Önemli olan kısım burası zaten. Hadi oğlum be. Yap bize güzelliğini. Üzme bizi. Titan dioksitler falan çok pahalı şu anda. Şöyle yapıştırıyorum. Bu da yandı. Vallahi işler sıkıntıya bindi. Kaskı artı yedi, zırhı da artı altı yaptım. Abi kaska kutsama kağıdı atacağım. Çünkü bu item gerçekten kutsama kağıdıyla geçen bir item. Bakın bu da bir örneği mesela derken yaktık. O zaman şu zırhı bir artı yedi yapabilir miyiz? Bu da yandı. Zırh kardeşim tekrar artı altı olur musun? Oo, batıyoruz arkadaşlar.
Çok fena batıyoruz hem de. Evet abi, zırhın son halini görüyorsunuz. Büyülü bakır bitti. Mal gibi kaldım ortada. Artı sıfıra kadar düştü valla. Abi şöyle kaskı bir daha bir artı sekize deneyeceğiz bakalım. İnşallah geçirebiliriz. Artı sekizde yandı tekrardan. Artı yedi malzeme yok. Valla nereden bulaştım bu artı basma işine? Şu kaskı artık inşallah artı sekiz yapacağız. Zırhı artı altı yaptım. Bıraktım kalsın bir süre böyle. Titan dioksitler şu anda piyasada yok. Olanlar da çok pahalıydı. Bıraktım ben de zırhı böyle. Şöyle abi şu kaskı bir daha artı sekiz deneyeceğiz. Artık geçir. Valla uğraştırma ama yok abi geçmiyor. Artı basmaya biraz bir ara verdim abi. Dedim bugün herhalde biz artı basma günümüzde değiliz. Artı basma gününde değilsek simya günündeyizdir diye belki şöyle sekiz tane antika safir aldım. Yani beni biliyorsunuz, safir hayranıyım. Şuradan bir tane bir çıkarsa parasını komple çıkarıyor. sekizde bir de çıkarırız inşallah. Şöyle hemen ilkini atıyorum. İlkini efsaneviye geçirdik. Güzel. İkinciyi atıyorum. İkinci de efsaneviye geçti. Üçüncü. Üçüncü de efsaneviye geçti. Dördüncü. Dördüncü de bir kere yaktı. Tamam, olur öyle. Olur öyle arada. Önemli olan tekte mitsiye geçirmek. Tekte mitsiye geçirirsek yüzümüz biraz güler.
Karbanın yüzü ne zaman gülürse.
Geçmedi. Kötü oldu. Bari ikinci de geçsin. Al işte. Lan bıraksaydık keşke ya. Harbiden aç gözlüğün hazin sonu ya. Uzun yıllar sonra kaskı tekrardan artı sekiz yapabildim abi. Ya kask uğraştırdı ama kaskın iyi yanı şu: artı basma malzemeleri bedava olduğu için ellilileri falan beş yüz K B M. Yani o yüzden bize masraf olan tek şey kutsama kağıdı oldu. Sadece uğraştırdı yani, zamandan zarar. Neyse en azından tekrar artı sekiz olduk. Valla sıfıra döndük. En başta nasılsak ona döndük. Ama ekstra bir on won falan bir zararla döndük. Yapacak bir şey yok abi. Pet kitabı sandığı etkinliği başladı. Ben de buna biraz katılacağım, öyle boş boş duruyordum. Buna bir katılacağız, bakalım ne kadar kasabileceğiz. Şöyle bir metin sizle beraber keselim. Sonra ben düştükçe açarım. Bundan ne almışız abi? B K'mız var. Başka da bir şey yok gibi duruyor. Aynen öyle, başka da bir şey yok abi. Neyse ben kesmeye devam edeyim. Düştükçe açarım videoyu. Vallahi bir on iki on üç tane boss kestim. Bir beş tane falan metin kestim. Hiç pet kitabı sandığı atmadı. Ben de bırakıyorum bunu burada. Şu karanlığın sandıklarını açalım bakalım. Belki bir zümrüt küpe çıkar. Parayı oradan çıkarırız. Tecrübe, kırmızı iksir, ejderha bıçağı, siyah elbise, mavi iksir. Yani zor bir ihtimal ama olur mu olur, çıkarmışlığım var zamanında. Siyah bıçağı, son iki sandık, mavi iksir ve cennetin gözü küpe çıktı. Yani sıkıntı yok. En azından bir tane bile pet kitabı sandığı atsa devam ederdim farm'a ama hiç atmadı, ben de uğraşmak istemiyorum. Zodyak günü geldi. Ben de bakayım bir solo Zodyak deneyeceğim. Şu an sabah erken saatlerde. O yüzden tek başıma bir çıkmayı deneyeceğim. Bakalım çıkabilecek miyiz? Bunu bir göreceğim. Hani en kötü bir marka falan da basarım. Çarda çok fazla eksik var. Hani ilerleyen zamanlarda soloda çıkarız diye düşünüyorum ama çıkmadan önce şöyle günlük hediyeler var. Bu günlük hediyelerde bize yüzük veriyor. Belki bekçiler tılsım veya nazar tılsım falan çıkarırız. Daha rahat çıkarız onunla beraber. Şöyle açalım. İrade gücü yüzüğü çıktı. Neyse bizde zaten var irade gücü yüzüğü.
Bakayım ben şimdi çıkmayı deneyeyim. Çıkabilirsem gösteririm abi. Ve abi solo bir şekilde Zodyak'a çıkıyoruz. Marka bastım ama şimdiden söyleyeyim yani marka bastık. Ha, basmadan çıkar mıydım bilmiyorum. Daha yirmi dokuzuncu kata gelmeden bastım ben işimi garantiye alayım diye. Çünkü monitörüm çok küçük. Animasferim az. Çok fazla animasfer yemek istemiyorum. Bu arada şu hesaplar otavda. Hemen otomatik avdan durdurdum bunları. Hani bir tur bir tüccarı bulursam şöyle dirilme prizması alırım. Animasferden kastım dirilme prizmasıydı. Hani bütün hesapları bunu alınca zaten rahat ederim. Bir hesap gitti yani o da acemiliğimize geldi yani. Olur öyle, zamanla alışacağız ona. O hesabı kaldıramadık. Bakalım şimdi tüccarı bulabilecek miyiz? Şöyle bir keselim. Ya ben buradaki totemleri falan açıkçası inanmıyorum. Yok şunu kes, yok biraz birine vuruyorlar, hangisi daha az patlıyorsa falan onu kes. Ben o olaylara inanmıyorum şahsen. Ben rastgele kesiyorum abi. Bakalım inşallah buluruz tüccarı. Bu arada şöyle bir şey fark ettim. Ben şöyle bir bilezik almıştım. bir K P on beş şimşek on E P absorbe. Önceden de iki K P on beş şimşek on delicili şöyle bir tane bilezik kullanıyordum. Abi on E P absorbeli bilezik o kadar fark ettiriyor ki. Hani yaşam basıyor gibi H P basıyorsunuz. Hatta şunu bile düşünüyorum. Şu yeşimi çıkarıp hani yüzdeli H P olmayanını takıp hani max H P, H P yenileme, H P absorbe falan da takabilirim. Çünkü gerçekten o kadar önemli ki o H P absorbe. Ama bilmiyorum yani, bakacağım duruma göre. Oradan da H P absorbe gelirse hesap gerçekten çok rahatlar. Bu arada hep maymunu kestik. Bu sefer köpeği keseceğim. Öyle de bir şey yapacağım. Hani dikkat etmedim çok da kestiğime de hep en yakındakini kesiyordum. En yakındakiler de hep maymun geldi. Bakalım inşallah tüccarı bulabiliriz abi. İlk defa bu arada sola çıkıyorum. Şöyle maymunu yapıştırıyorum bunda da. Aa, bulamadık. Kötü oldu, sağlık olsun. En azından Zodiac sandukamızı falan aldık. Biraz da şöyle şen nişanı geldi. Neyse ben bir tur daha böyle bir çıkayım. Tüccarı bulursam gösteririm. Kişisel premium dükkanımın süresi bitmiş. Ben de şöyle biraz bir açacağım. Bir beş günlük var bu hesapta. Bir yere bedava veriyorlardı. O zaman almıştım. Onun üstüne biraz daha çıkarayım diyorum. Böyle bir on günü falan çıkarırsam biraz kafam rahat eder. Şöyle hemen bir tane alalım bir. Bir gün çıktı. Bir tane daha yapıştırıyorum. dört gün. Çok güzel. Bir tane daha alıyorum. Bir gün. Başka başka da alamıyorum ama iyi çıkardık, iyi çıkardık valla. Şu depo şifremizi de bir değiştirelim. Buradan bonus gelecek bize ekstra. Ya inşallah bir üç canavar alırız buradan. Hani böyle saçma saçma yüzde bir X P falan vermesin de. Şöyle yapıştıralım, ne geldi? yüzde üç X P geldi. Hay şom ağzıma tüküreyim ya valla. X P verdi. X P de hiç işimize yaramaz bizim. Bir tur daha çıktık. Bakalım bulabileceğiz mi tüccarı? Şöyle abi köpeği kesiyoruz. İnşallah bulacağız. Yapıştırdım ve bu kadar abi. Tüccarı bulduk sonunda. Hani duo çıkıyoruz. Ekiple çok seri bir şekilde. Selam olsun onlara da buradan. Gayet güzel abi. Bu arada biraz önce Zodiac'ta hesap level atladı abi. yüz on dört level olduk. Vallahi hiç beklemiyordum. yüz on üçün ayrı bir havası vardı ama yüz on dörtte fena değilmiş. Artık bir iki üç yılda yüz on dört olarak takılırız burada. Yine bir Zodiac, yine bir otuz dokuzuncu kat felaketi. Bakalım köpeği keseceğiz yine. Üste atacak mı? Kestik. Aa, bilemedik bu sefer. Gitti. Bu hesabın dördüncü envanteri açık değildi. Bunu da açayım diyorum. Şöyle kırk dört tane envanter genişletme aldım. Sizle beraber şöyle bir onlu daha alıyorum. Yani dördüncü envanterini full açalım. Gerçekten çok lazım oluyor. Hani şöyle göstereyim. Üçüncü envanteri iki bir falan full neredeyse. Tabii çok fazla çerçöp var. Bunu boşaltınca daha fazla yer olacak ama yine dördüncü envanteri açalım. İlla lazım olacak bize. Şöyle abi hepsini sonuna kadar açtık. Hayırlı uğurlu olsun abi. Elimde on tane Nesi yumurtası var. Bunları bir açacağız bakalım. İçinden böyle bir tip beş, tip altı güzel bir şey çıkarırsak güzel fiyatları satarız. Ben bunları hemen bir açıp geleyim. Sonra bakalım nasıl çıkmış petler. Şöyle bakalım petlere. İlk pete bakıyoruz. bir nokta altı H P, bir nokta dokuz defans, yirmi yedi gün. Ama boyutu çok küçük abi gerçekten. Hani ben tip birim diye bağırıyor. Aynen tip bir. İkinci, ikinci de bir nokta altı H P. Bu bir tık daha büyük. sıfır yedi defansı var. Bak bundan bir tık, bir tık ama bir ümitliyim ama tip iki de olabilir. Tip üçmüş. Bu o kadar büyük mü ya? Normalde tip üç ve tip dörtler devasa büyük olur. Değişik. Üçüncü pet bir nokta yedi H P. yirmi iki gün. Bu da ortalama aynı boyutlarda. O zaman bu da tip üç. Tip ikiymiş. Çok değişik. Bu nesi de acaba değişik mi bunlar? Dördüncü pet sıfır nokta yedi H P. Bak mesela bu büyük abi. Bak şöyle göstereyim. Bir bunun boyutuna bakın. Bir de bunun boyutuna bakın da bu, gerçi ikisi de aynıymış.
Bir kadını nasıl değiştiriyor? Bak şu haline bak bak. Bak bak.
Neyse şöyle pet tipine bakalım. Tip üç. Beşinci pet boyutu küçük bunun. Tip bir. Hiç H P'sine bile bakmadım yani. Altıncıya bakalım. Bu da küçük. sıfır üç H P. Tip bir. Yedinci. Bu da küçük. Yani bayağı kötü açıyoruz. sıfır nokta dokuz H P. Tip bir. Sekizinci. Bu bir tık daha büyük. bir nokta sıfır H P. Tip üç. Valla umutlar tükeniyor. Dokuzuncu. bir nokta dört H P. iki sıfır defans. Tip tip iki maalesef. Ve sonuncu, sonuncu da bir nokta sıfır H P. Bu tip dört bu arada görürsünüz. dört aynen. Çok daha büyüktü. Vallahi bir şey çıkaramadık. Sağlık olsun abi, yapacak bir şey yok. Bu turun süslü parça sandıklarını sizle beraber bir açalım. Bunun içinden sarı parlak parçaya kadar çıkabiliyor. Hani güzel getirisi var. Bakalım şöyle açalım. Hani bütün parçalar ortalama olarak en kötü iki M falan ediyor yeşil parça dışında. Yeşil parça hiç para etmiyor. Bir sarı parça verir misin kardeşim derken vermedi. üç tane B K'mız var. Uçan tılsım, kırmızı kurt ruhu ve ruh vuruşu çıkmış. Bunlar da para etmiyor. Bunların dışında şöyle bir dört tane de altın zodyak sandığımız var. Bunları da açalım. Kuşak, kırmızı iksir, kırmızı iksir ve saldırı iksiri. Hani adam akıllı kuşak çıksaydı şuradan bir şeyler çıkarabilirdik ama maalesef kuşağı azalttı. Şimdi abi şöyle bir antika yeşim denememiz var. Bunu deniyoruz. Bu geçmedi maalesef ama tabii ki de sadece bu değil. Şöyle görüyorsunuz on altı tane antika safirimiz var. Bu safirden intikam alacağız abi. üç efsanevi geçirip bir misli çıkaramamıştık. Bu safirden onun intikamını alacağız bugün. Ya buradan iki tane misli çıkarsa parası çıkıyor.
Bakalım inşallah çıkarabiliriz. Şöyle ilkini atıyorum. İlki geçti. Güzel. İkinciyi atıyorum. Yaktık bir tane. Olur öyle arada. Bir tane daha yapıştırıyorum. Bu da yandı. Tamam artık geçirebilirsin. Aha bu da yandı. Ne oluyor abi? Batıyor muyuz? Bir tane daha yaktık. Simyacı kendine gel ya. Olmuyor böyle. Vallahi olmuyor bak. Bir tane daha beşinciyi yaktık. Allah Allah. Hayır niye bu kadar kötü geçirdi ya bir anda? Bu da geçsin. Vallahi dört tane efsanevi anca aldık. Gerçekten rezil. Vallahi çok kötü geçirdi. Hala toparlar mı? Toparlar ama çok zor. Ya buradan iki tane mitsi almamız lazım. Şöyle ilkini atıyorum. Bir mitsi geldi. İkinciyi atıyorum. Bu yandı maalesef. Şöyle mitsiye ne geldi? Mitsi de düz gelmiş. Yani öyle çok çok abartı bir zarar değil. Hani altyapıda bir antika bir efsanevi kaldığı için bunlar biraz bir kurtarıyor ama var yine birkaç won zararımız. Videoyu da burada noktalayalım o zaman. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca hatalarımı ve görüşlerinizi de yorum olarak değerlendirirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.